zamanı geldi Korbiti Efsane vakti Korbiti Mücadele vakti Korbiti kurtarmaya Hayaletli Kale Eyoki, belki de hiper canavarları çağırıp eve dönmeliyiz. Pusula parçacığı bulamıyor ve burada çok kaya var. Nehir yok, ağaç yok, yaşam yok. Sadece kayalar, kayalar ve daha fazla kayalar var. Ve bu ürkütücü, korkutucu sessizlik. Sessizlik? Gerçekten mi? Son üç saattir durmadan bizimle konuşuyorsun. Biz rüzgarcılar böyle yaparız. Strese girdiğimizde konuşuruz. Nasıl strese girmeyeyim ki? Bu yer çok ürkütücü. Orada. Ya. Dağdaki kale, Kaya Krallığı'nın en kadim kalesi. Orada duralım. Sıcak bir karşılama göreceğimize eminim. Bana çok sıcak gelmedi. Size de öyle gelmedi mi? Hayır gerçekten. Tüm şu kayalara bir bakın. Kimse var mı? Ürkütücü, çok ürkütücü. Anlamıyorum. Yemek vakti. Herkes burada kızarmış loguyla ziyafet çekiyor olmalıydı. <laughs> Bunu kim yaptı? Sen mi yaptın? Sakinleş Erin. Sadece rüzgardı. <laughs> Kalede bir parçacık var. Orada. Gecenin bir yarısında boş bir kalede mahsur kaldık. Bir ses yok, kimse yok. Bu konuda kötü hislerim var benim. Ne? Hayalette olduğunu mu düşünüyorsun? Şşt! Bu konuda şaka yapma. Sen, sen de bir konuda şaka yapmamızı istemiyorsun? Bunu hiç beklemiyordum. Aaron, hayaletlere inanmıyorsun öyle değil mi? Ben mi? <laughs> Tabii ki inanmıyorum. Şaka yapıyordum tamamen. Beni biliyorsun, elimde değil. <laughs> ha? Bu neydi? Kaybettik. Bu parçacığı bulamıyorum. Ayrılmamız gerek. Daha fazla alanı tararız. Hayır. Bir arada kalmalıyız. Neden? Bana hayaletlerden korktuğunu söyleme. Şapşal olma. Sadece Eren'e inanabilir. Eren nerede? Bir yerde saklanıp aniden çıkıp bizi korkutacaktır. Ben onu bulurum. Burası daha karanlık. Gölgeler arasında bir yerde olduğuna eminim. Kayalar bana arkamızda olduğunu söylüyor. Çocuklar bir arada kalalım ha ne oldu? Merhaba. Çocuklar orada mısınız? Hayaletlere inanmıyorum çünkü hayalet diye bir şey yoktur. Beni korkutmaya çalışmak anlamsız. Ya da belki de hayaletlere inanıyorumdur. O zaman da kötü bir davranış olur ve sizler kötü değilsiniz. Çünkü arkadaşlarımsınız ve ben kayboldum. Hayaletli bir kalede. <gülüyor> <gülüyor> Aa, lift, ew, kid, Ikon. <laughs> Bunun daha önce burada olmadığına eminim diyebilirim. Ha? Vay canına. Kim fıçının dibinde tek bir slogan bırakır ki? Bu kötü şans demektir. Ulaşamıyorum. Benim ona... Eren bu hiç komik değil. Kimse seni duyamaz. <Sessizlik> hmm. Belki de ayrılmak iyi bir fikir değildi. Ha? Hmm. Ha? Hmm. Kayacıların hmm. hmm. kitap okuduğunu bilmiyordum. Hmm. Gorm'un hayaletleri ve ruhları üzerine. Tuhaf bir tesadüf. kaçış yok. Ha? Aaron? Aaron geri gel. Hmm. Aaron bunu nasıl yaptın? Ortadan kaybolamazsın. Yani tabii sen... E Bir hayale. Burada mı? Ama... Hmm. Gizli bir oda. Dağın içerisinde gizli bir yerde. Devasa. Demek pusula bu yüzden Hah? Parçacık. Kaç benim yabancığım, kaç yoksa yok olacaksın. Evet tabi cidden, kim hayaletlere inanır ki? Bu kaledeki herkes inandı, koruyucu arkadaşlarında dahil gardiyan. Biliyordum, bu yüzden burada kimse yok. Yerlileri parçacığı almak için kandırdın ama beni kandıramaz. <laughs> Evet sen kandırmacama inanmadın ama önemi yok. Yapayalnızsın gardiyan. Bir Gormit'i çağıramazsın. Şimdi bana parçacığı ver. Hayır asla alamazsın. Benden uzak dur. Korkmamam gerekiyor. Çünkü iyi o ki hayaletlerin gerçek olmadığını söyledi. Yani bu palede hayalet olamaz değil mi Gür geren gazabı Ortaya çık Orion Merhaba koruyucu senin için ne yapabilirim? Bugün eğitim mi yapacağız? Orion bir hayalet var bize saldırıyor ve o nereye gitti? O nereye gitti? Bu bir bilmece mi? Hayır bir hayalet değil bu. Yer <laughs> <Gel>, altı şimşeği. Gel okur. Ürkütücü demek istedin, hayaletli bir kaledeyiz, kaçmamız gerekiyor, çok çok uzaklara, bir hayaleti nasıl yenebiliriz ki, bir hayaleti yenemez. Hayalet değil Zatun, o görünmez olabilir ama her saldırdığında görünür oluyor, sakın korkma Euron. Kork kork, hem de çok kork. <gülüyor> <gülüyor> bu, bu hayaleti, vur onu, hayır vurma. Beni de vurursun. Bekle. Yine de vur onu. Hayalete dönüşmek istemiyorum. Oruyor. Gel oku. Oruyor. iyi misin? Buradan asla ayrılamayacağız. Öyle değil mi? Sonsuza kadar bu kalede kalacağız. Hayır. Tüm sonsuzluğu bu ülkü yerde... Endişelenme Eren. Rüzgar asla endişelenmez. Doğru. Bu sadece görünmez ultra güçlü bir Darkan hayalet. Neden ne endişeleneyim ki? Sen endişeli misin Evki? Eminim ki sen... Bizimle dans ediyor. Biz de onunla dans edeceğiz. Dans mı? Ben dans edemem. Kıpırdayamam bile. Tamam, tamam. Belki bu işe yarıyordur. Belki de o kadar endişe etmeme gerek yok. Hmm. Uf. Uf. Ve yeniden endişeleniyorum. Buradan gidebilir miyiz gerçekten? Lütfen bir kez daha güneşleri görmek ya da ayları görmek ya da... Bunu duydun mu? Bunu duydum bu hayalet patlamalarını daha fazla duymamayı tercih ederim lütfen. Biz yani acaba... Genç bir rüzgarcı için çok zor bir şey yapman gerekiyor Eren. Ne? Acıyacak mı? Acımasından hoşlanmıyorum. Başka bir şey yapsak kolay şeylerde daha iyiyim. Mesela... Sessiz olman gerekecek. Sessiz mi? Sessiz olabilirim sorun değil. Tek kelime etmem. Yel oku. Hey, sen bir hayalet değilsin. Merhaba Zator. Yine dans edelim mi? Yoksa bu savaştan çekiliyor musun? Bu sefer şanslıydın Orion. Ancak Darkor güçleniyor. Yakında sen de veda edeceksin. Atış doğru yok. Sanırım hayaletlere inanmam saçmaydı. Şşş. Ne? Hayalet <laughs> mi? Nerede? Mü Yardım edin. Kimse şey yok mu? Hayalet değil sadece üç kola inanan koruyucu. <laughs> Hadi gidip onları korkutalım. Evet. <gülüyor> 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 <gülüyor>